Söylemeyi unuttuğun şeyler mi var? Aynı gece ikinci kez görüşmek istediğinde meraklandım.
Bana İstanbul'a gelme nedenlerimi sorduğunda sana en önemlisini sonra söyleyeceğim demiştim. Dostlarımı bekletmeyi sevmem bilirsin. O neden az sonra ortaya çıkacak. Bu anı senin de görmeni istedim.
Burası neresi? Neye bakıyoruz?
Ömer Korkmaz'ın arkasındaki güce. Ömer Korkmaz'ın ailesinin kaçırılmasını ben istedim.
Kimsin? Ne istiyorsun benden?
Ben senin kimsenin bilmediğini sandığın sevgilini evinden aldıran adamım. Ama sen kısaca efendim diyebilirsin.
Amerikalı mısın?
Albert, beyinsiz diyordun ama o kadar da değilmiş. Hemen sahibini tanıdı.
Ne istiyorsun benden?
Önce senin isteklerini konuşalım. Mesela yaşamak istiyor musun? Para ve güç sahibi olmak istiyor musun?
Karşılığında ne istediğine bağlı.
Ömer Korkmaz'ın sınırlarını biraz zorlaman, onunla biraz oynaman gerekiyor.
Benden imkansız bir şey istiyorsunuz. Çünkü Ömer Korkmaz diye biri yaşamıyor. Ferhat'ın elinden onu almak gibi bir şey mümkün değil.
Sen daralmaktan hoşlanmıyorsun değil mi? Seni bir uçağa koyup Guantanamo'ya gönderirsem, iki metrekarelik bir hücrede epey daralırsın değil mi? Ömrünün geri kalanında her gün daralmak istemiyorsan, Ömer Korkmaz benim işim bitene kadar yaşayacak.
Ömer Korkmaz yeterince sıkıştırılınca arkasındaki güç ortaya çıktı. Türk derin devletinin en önemli isimlerinden biri az sonra deşifre olacak.
Ömer Korkmaz'ın hızla yükselmesi beni kuşkulandırmıştı. Ama arkasında Tatar'ın olduğunu sanmıştım. Devletin değil. Tatar'ın gemisine operasyon yapan adam. Nasıl tahmin edemedim? Bu kadar şaşırdığına göre tanıdığın biri. Kim bu adam?
O adam değil. Hayal et. On sene önce kendi ellerimle öldürdüm onu.
Bu kadar kanlı canlı görüntü verdiğine göre öldürememişsin anlaşılan. Kim olduğunu söyleyecek misin?
Can düşmanı. Sarayı, karımı benden çalan adam. Rauf Bayraktar.